Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Yardımcılarım, Sayın Kaymakamlarım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcım, yüreği İstiklal aşkıyla çarpan her bir vatan evladının inançla, ümitle ve kararlılıkla bu
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hani diyor ya, ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Zaman zaman bazı cümleler çok sloganda kalıyor, içini dolduramıyoruz ama ben Gaziantep'in, Gaziantep modelinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünün içini en iyi dolduran şehir olduğu kanaatindeyim. Neden? 4 yıl önce ilk göreve geldiğimizde ve şu anki geldiğimiz nokta itibariyle bu Gazi şehrin şerefli evlatlarıyla beraber biz tam 2010 madalya aldık. Bu 2010 madalya, ya 165 tane kupa aldık biz ve 4 tane de altın kemer aldık.
Bir Gaziantep'li olarak memleketimde olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben de sizlerle aynı yollardan geçtim, aynı zorluklardan. Benim de hedeflerim ve hayallerim vardı. Atatürk'ün dediği gibi tek ihtiyacımız olan şey aslında çalışmak. Sizler de çok çalışırsanız, inanırsanız, hayal ederseniz hedeflerinizi ve hayallerinizi yakalayabilirsiniz. Sizler de lütfen çok çalışın ve ülkemizi, şehrimizi, Gazi şehrimizi elinizden geldiği şekilde en iyi temsil edin.
Evet, ödülünü alan tüm gençleri davet ediyorum. İlayda Özdönmez ve takımı alkışlarınızla lütfen. Kupalarını ve hediyelerini almaları her bir sporcumuzu gönülden, yürekten tebrik ediyoruz.
Evet, bayraklar nerede? Bayraklar.
Değerli protokolümüzü sahneye davet ediyoruz. Bayraklar havaya, gençler, sevgili gençler. Bayraklar havaya, herkes bayrağını havaya kaldırsın.
Arda Yorgan ve İrem Hilal Özdemir.